Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte bu yeni seri futbolcu kartlardan açacağız. Evet, böyle süper final mekanik adamlar. Bu gelince ben bayağı heyecanlandım. İçinde 450 tane kağıt var. Yani futbolcu var. İçinde şöyle. Şöyle içinde bir sürü var bayağı. Böyle geldi hepsi. Evet. Birazdan videoya geçeceğim. Size bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olup like atabilir misiniz? Atarsanız çok mutlu olurum. Evet. O zaman gelin sizlerle birlikte ilk kartımızı açalım. <laughs> Çok heyecanlandım. Bayağı heyecanlandım. Bir sürü kartım olacaktı. Uhu, çok heyecanlıyım. Hangisini? Şu ilkten başlayayım. Şundan. Haydi bismillah. İlk kartımı açtım. Ve neler çıkıyor? Ve 3, 2, 1. Oo, Ahmet Eyüp Türk Aslan, Mbappe, Gherisi diye birisi. İyi iyi, çok iyi. Sıradaki bir üstten çektim. Evet, bu çıktı. Hemen açalım. Haydi bismillah. Tık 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 tık. Neymar. Buradaki iyisi Neymar. İşte fena değil. Şimdi bir üstten daha çektim. Yine açıyorum. Yine bayağı heyecanlandım. Açamadım. Açtım. Ve tık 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 tık. Oo, Messi. Messi, Beckham, Yusuf Yazıcı. Çok iyi. Kartları buraya koyayım. Şunu çekeyim. Şöyle yapayım. Siz de görebildiğiniz kadar. Evet, yine bir üstten çektim. Yine açıyorum ve inşallah Goat Ronaldo. Valencia, Salah, dur. Valencia, Salah, Jorginho. Bunlar çıktı. Ve yine bir üstten çekiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tık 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 tık. Oo, fena değil. Christian Ansu, Bale, Martinez.
İyi, bayağı iyi. Evet. Sıradakini açıyorum arkadaşlar. Ve bundan tık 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 tık. Oo, Benzema. Arvires Abubakar diye birisi çıktı. İyi, Benzema'dan yoktu. Evet. Diğer kartımızı açıyorum ve Hacı çıktı. Hacı. Yes be. Hacı çıktı. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Hangi takımlısını çok merak ettim. Yorumlarda bekliyorum. Evet. Yine bir üstten çektiğim bir kart ve ne ya? Kötü ya. Bence kötü. Yine açıyorum. Ve Lewandowski, Neymar. Çok iyi, çok iyi. Bunu da buraya koyuyorum. Ve sıradaki kartımı açıyorum. Açılma yeri yok. Heh, buldum. Evet, açıyorum ve anam. Diğerlerinin hepsi böyle mi? Yo, bunda yanlış basılmış. Evet, bismillah. Oo. Drogba. En iyisi Drogba. Veya şu. Evet, fena değil bu kart. Neyse, şimdi sıradakine geçiyorum. Ve ne çıkıyor? Ve Ronaldinho Nazario Gökhan Zan. Çok iyi. Sıradaki kartımı açıyorum ve ne çıkıyor? Ve Vinicius Junior. Arkadaşlar devam ediyoruz yine. İnşallah hacı çıkar, amin. Ve tam tersi denedim. Olmadı ya. Yine olmadı. Neyse, yine açalım. Bakalım neyden çıkıyor? Dık dık tık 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 tık. Drogba. Puh, Allah belanı ya. Yeter artık. Yeter yeter. İyi bir şey çık.
Var ya. Neyse bu Allah belanı ya. Yeter ya. Farklı bir kart çıkın artık. Farklı bir kart. Ya bir git ya. Sen de bir git. Ve ne çıkıyor? Allah çak. Şunu en sona saklayacağım. Evet. Yine açıyoruz. Pedri, Ronaldinho, İbrahimovic. Oh be, sonunda ilk defa farklı bir şey çıktı sonunda. Neyse devam ki. Açıyoruz buradan ve ne çıkıyor? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Yeter. Ve yeter. Neyse. Sinirlenme yok. Devam. İbrahimovic, Ronaldinho, Pedri. İyi. Çok iyi. Ve ne çıkıyor? Gökhan Zan, Ronaldinho, Razi, Ronaldo, Nazario, Phil Foden çıkıyor. Ve yine bir tane de bunlardan açıyoruz ve yarısından az kaldı ya. Neyse devam ki. Ve açıyoruz. Bu Vinicius, bu Allah belanı ya. Neyse devam ki. Sorun yok ya. Hacı bir git ya. Hacı sinir etti beni. Kaç tane hacı çıktı yeter. Bunu kim yaptıysa şikayet edeceğim. Hacı ne oğlum? Hacı bir sürü hacı çıktı. Yeter artık. Ya Valencia, Salah'tan da hepsinden hepsi aynı ya. Yeter artık. Yeter. Bunu kim getirdiyse şikayet edeceğim. Bana bir tane daha yollamaları lazım. Harry Kane, Roberto Carlos. 3 oldu lan bu. 3. Yeter artık. Bir şey çık artık. Doğru düzgün bir şey çık. Gökhan Zan, Ronaldinho, Zero. Ya bir gidin ya. God Ronaldo istiyorum ya. God Ronaldo için aldım ya. Ya bu ne?
Ya? Haaland. Haaland iki tane çıktı ya. Evet. Oh, yeter ya, yeter. Hepsinden aynı çıktı. Benzeme 3 tane oldu ya. Biraz daha alıyoruz. Tabii ki de. Allah düştü. Ve ne çıkıyor? Harry Kane, Roberto Carlos bu. 4 oldu Roberto Carlos'ta. Ve ne çıkıyor? Ronaldo! Oh, işte bu. Gol Ronaldo istiyordum ve çıktı. Ronaldo, Maradona yine çıkıyor. İşte adamın dibi ya. Adamın dibi işte bu ya. İşte kart dediğiniz bu olur. Evet, İbrahimovic diye gözüktü. Evet, yine açıyorum. Ve Graeme Drogba bu. Ya kartları ezberledim artık. Hepsinden aynı çıka çıka. İbrahimovic, Ronaldinho, Pedri. Ve yine açıyorum ve güzel bir şey çıkar mısın lütfen? Uy. Gavi, Zidane, Volkan Demirel çok iyi, çok. Yine açıyorum ve ne çıkıyor? Arda Güler, Ronaldo işte üçüncü Ronaldo. O seriden Ronaldo. Evet, yine açıyorum. Seç açacağım. Ve Drogba bu, Allah belanı. Ulan sakince açacağız. Evet, güzelce açıyorum kartımı. Evet. Ve ne çıkıyor? Neymar, bu Allah belanı versin. Neyse, hadi şu üçten birisini deneyeyim. Ama iyi çıktı. Şu üçten birisini hangisi olsun iyi? Şu olsun, ortadaki. Ortadakiler bazen şanslı oluyor. Hemen açalım. Ve ne çıkıyor? Bu Messi. 3 tane Messi çıktı. Neyse. Sinirimizi şey yapmayalım. Güzel güzelce açalım. La la la, çok eğlenceli.
Ve ne çıkıyor? İbrahim Ronaldinho ve sonunda ne çıkıyor? Yeter artık, sinirlendim, yeter. Hepsinden aynı çıktı ya. Sınıfa dağıtırım bunlarla ya. Allah Allah. Ve Arda Güler Ronaldo iyi, güzel. Ya. Neyse aldım biraz daha. Ve bayağı az kaldı ya. Şunu açacağım. Şanslı gibi gözüküyor. Ya niye hepsinden aynı şey eklediniz? Ya yeter ya, yeter. Hepsi aynı ya, yeter. Heh, bunlar çıktı. Acaba yeniden sonra ne yapacağım ben? Yine aynı çıktı puanlı. Şimdi bunlar mı çıkmaya başladı? Yeter vallahi, yeter ya. Yeter Drogba. Artık çıkma. Allah Allah. Yeter ya, yeter, çıkma Bruno Fernandes. Ya ne? Çakma Ronaldo, pardon, çakma Bruno Fernandes ne ya? Ne Allah'ım. Bu Allah belanı versin ya. Bu sizin gibi kart vereceğinizi ya. Bu güzel bir hile deneyeceğim. Ve ne çıkacak? Neymar işte bu. Neyse. Makas var mı? Heh, varmış. Evet. Makasla açacağım. Şöyle güzelce açalım. Evet, çok sakinim. Kesinlikle inşallah şey çıkmaz. Hepsi aynıdan. Aynalardan çıkmaz. Ve ne çıkıyor? İşte bu. İşte bu. İkinci Quad Ronaldo. Yes be. Yes. 98'lik. Yes. Maradona da çıktı bu. İşte bu.
O zaman sakince açmaya devam edelim. Hemen açalım. İnşallah aynılardan çıkmaz. Amin. Diyorum ve Allah düştü ve ne çıkıyor? İşte aynıdan çıktı ya. İnşallah diyoruz. Hepsi aynı. Tam tersi. Neyse sinirli sinirli açalım bir kez de. Ne çıkacak acaba? Evet. Evet. Rodrigo Pele. Yes, ikinci Pele. Uy, yes be. İkinci Pele. Of, iyi. Evet arkadaşlar, açmaya devam. Biraz hızlanalım. God Ronaldinho. God Ronaldinho mu? Neyse şu son kartı da açalım. Güzelce şöyle. Evet. Evet, çok güzel. Ve ne çıkıyor? God Ronaldo. Yes. Dördüncü oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş durumdayız. Hepinize hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.